While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. Features New Landmark in Desert Salo On New Boss, New Items, New Gun, Railgun, Faceless, Rapido, Desert Traveler, Fix. Bunlar fixlenmiş işte. Railgun 599 Robux, tipi bu şekilde. Rapido Car. Yeni araba bu. Tipi bu şekilde. 10.000 stoğu var. Şu an 9872 adet kalmış. Diğer eski arabalar da bu şekilde işte. Bunlar da hala duruyor. 27 gün 10 saat 55 dakika 13 saniye sonra gidecek. Buradan minigun'ımızı alalım. Minigun'ı çıkarttığım videosu da yakında gelecek. Erkenden göstermiş oldum. Boss'u kesmek için gerek çünkü. Neyse bakalım. <laughs> Şuradan yakıt bidonunu alalım. Plains map'indeki bug gibi bu Desert map'inde de bug var mıdır ki boss şeyiyle alakalı? Yoktur bence. Neyse bakalım. Önceki Plains map'inde bu boss'un bug'ı vardı. 0 metrede en yukarıya çıkınca o boss'u kesme alanı vardı. Ama fixlendi, onu kaldırmışlar. Bir tane çocuğu almıştık zaten. Abi bana yardım eder misin demişti. Onunla almıştık. Keşke o an videoyu alsaydım, siz de görürdünüz. O yukarıda olduğunu, Sky Farm 0 metre diye. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Plains map'inde öyleydi. Desert map'inde de öyle mi ki bilemiyorum. Ama öyle değildir herhalde. Neyse bakalım. 6500 metreye geldim. Burada Sallo 10 sergi var. Buradan buna bastık. Şimdi yolumuza devam edelim. 8000 metre geldik. Sallo 10 yerine geldik. Buradan Golden Minigun'ımızı alıyoruz.
Tamamdır, yönünü düzelttik. Şimdi içeri giriyoruz. Hop, eleman bomba atıyor. Ve onu kestik. Bir şey var mı buralarda? Oh, kovboylar geldi. Başka kovboy var mı lan? Var mı başka NPC? Buraları tarayalım. Bir şey olmuyor. Yukarıya bakalım, bir şey var mı? Golden Minigun'ımız gitti. Çantaya ışınlandı. Neyse bakalım. Bundan Planet map'indeki gibi yumurta falan çıkmadı. Desert boss'unda. O fırtına çıktı. Şimdi 6500 metreye gidelim. 6500 metreye tekrar geldik. Buraya tıklıyoruz. Ve tamam, olmuş oldu herhalde. Bir oyuna tekrar girelim. Lobiye tekrar geldik. Ve görmüş olduğunuz gibi araba gelmiş. Tipi bu şekilde. Üzgünüm, yanıma alamam. Oğlum araba niye ters takla attın lan? <laughs> Neyse bakalım. Hızlıca arabayı yapalım.
Bu dursun şimdilik. İlk şunu takalım. Bakalım arabada auto flip var mı? Yani kendiliğinden dönüyor mu? Evet, varmış. Arabanın bir kapağı yok. Mükemmel. Önceki bedava traktör videosunda traktörün sesini göstermemiştim. Bir çocuk sordu abi sesi nasıl diye. Aynı şuradaki oyunun başlangıcındaki Tofaş'a benzeyen Lada markalı arabanın sesi. Neyse şunu az bir şey yakıt dolduralım. Bu kadar yeter. Bagajı açtım. Görmüş olduğunuz gibi bagajın kapağı görünmez oldu. <laughs> Neyse bakalım bu taraftan bakınca gözüküyor. Gördüğünüz gibi arabanın sesi bu şekilde. Şu evin önündeki Tofaş'a benzeyen Lada arabasının sesinin aynısı. Arabanın tipi bu şekilde. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.